Bu kez birlikte Almanya'nın on Deutsche Mark'lık banknotunu inceliyoruz. Ön yüzünde matematiğin prensi olarak anılan Carl Friedrich Gauss yer alıyor. bin yedi yüz yetmiş yedi ile bin sekiz yüz elli beş yılları arasında yaşamış olan Gauss, cebirden geometriye, fizikten astronomiye kadar pek çok alanda çığır açan bir dahiydi. Portresinin arkasında onun geliştirdiği ünlü normal dağılım eğrisi, yani Gauss eğrisi ve Göttingen kentindeki tarihi üniversite binaları yer alıyor. Tüm bu öğeler bilimsel katkılarını simgesel bir kompozisyonla anlatıyor. Arka yüzde ise denizcilik ve haritacılıkta kullanılan bir sextant cihazı bulunuyor. Bu cihaz, Gauss'un harita ölçümlerine ve coğrafi koordinat sistemine katkılarını temsil ediyor. Arka plan haritası ise Almanya'nın kuzey kıyı şeridi ve triangülasyon çalışmalarını gösteriyor. Bu banknot bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tedavüle girdi ve iki bin ikide Euro'ya geçilmesiyle birlikte dolaşımdan kaldırıldı. Öğren, keşfet ve biriktir. Merak ettiklerini yorumlara yaz, birlikte inceleyelim. Abone ol, geçmişi birlikte keşfedelim.